I'm waking up, I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Napkins Players'tan Arda ve bugün sizlerle beraber sınav map'inde Burak'la teke tek atacağız.
CS.
Evet Burak.
Yalan. Teke tek atmıyoruz. Biri daha var.
Bir tane de karakter diye Burak şimdi kötü oynuyor ya. Onu çok gömmeyeyim diye karakteri verdim ona.
He salak he.
Abi abi! Sen misin o?
Ya. Hayır, karakter o.
Ya amına koyayım, iki kişisiniz ama ya.
Oğlum o <laughs> bir kere bile vurmadı lan.
Hayır abi, o karakter vurdu, benim canımı yarıya düşürdü.
O bendim bak.
Al işte abi.
<laughs>
Karakter ben şey... Niye silah alamıyoruz, sadece pistol mü bu?
Aynen ha. Niye sadece pistol la bu?
Bir dakika, karaktere çaktım.
Aynen. Karakter ezik. O Arda Reis.
2 HS ile olayı bitiren Arda Pesen. Siz pistolde kötüsünüz abi. Burak'a 5-7 verelim.
Sustum. Aynen ha, bana 5-7 versen ben coştururum.
Kanka silahı ortadan alabiliyorsunuz.
Nasıl ortadan?
Böyle. <laughs> Bak.
Nerede alıyoruz lan?
Karakter ölsün bir göstereyim. Bak.
Karakter öldü. Karakter öldü ank.
Yo alamıyoruz abi.
Ya.
Lan sensin Burak. Karakter ölmüş.
Aynen.
O Burak.
Aşkım ne yapıyorsun?
Dur lan dur. Burak aşk git o.
Aşkı toşko. <laughs> Ne video ki?
Oğlum sus.
Lan ölüyorum. Şu elma şekerini alacağım diye öldüm. Ah!
Gençler izleyin. On ya abi. Bıçak atacaktım ya. Nasıl aldın?
Arda özürlü. Arda özürlü.
Al işte abi. Tamam tamam. Gençler başlıyorum. <laughs> Karakteri de verdik sana, bir işe yaramadı aki adam.
Not. Not başlayamadı.
Az siktir.
Bak başlıyorum deyip kayıt yaptı.
Amına koyayım.
Oğlum pistolda beni geçemezsin bak.
<laughs> Oo Burak büyük konuştu, şimdi yaşayacağım abi.
Benim bütün başarımlarım pistol üzerine zaten.
Dur abi, biz de o kadar oynadık yani, pistol biliyoruz.
Pistol bilsen kaç yazar? Ben doğuştan
Amına koyayım, HS attı pezevenk. Ananı sikeyim. <laughs> İki kişi gömüyorlar.
Aa, aşkım neredesin diyecektim.
Sakin ol. Biz çok sessiz oynuyor. Şimdi Burak'ı gömdüm.
Aynen.
Oh my god, karakter.
Karakter AFK lan.
Hadi lan. Ciddi misin?
Evet. Ciddiyim.
Ya! Gitti. Bıçak atacakken. Dur silahını alayım bari de oynarız.
Gitme dur dön.
O elma şekeriyle gömeceğim seni. Oğlum bu Glock da su tabancası gibi ya.
Aynen ha. Vay bak.
Burak teke tek kaldık, ne yapacaksın?
Çakacağım.
Diyorsun.
Evet.
Sakin olalım. Kenny S. Kenny S Burak.
Oh my god. <gasps> Arda seni görmedim.
Burak sakin ol Burak. Burak sakin ol.
Sakin ol şampuan.
Beni öldürme. Biz dostuz.
Peki. Peki. Lan nasıl ölmüyorsun?
31 canım kaldı.
Oyunu bırakıyorum.
İşte bu ya. Yine çılgın çılgın oynuyorum. Burak'ı da gömdüm. Şimdi geri döneceğim.
Abi Glock'la oynayamıyorum ben.
Ben de.
Bir bana 5-7 var, ortalığı dıt yapıyorum ben.
Tamam bebeğim.
Küfür... Bak küfür etmiyorum.
Tamam dıt yap. Kendi sansürünü kendi koyuyor.
Aynen, ne kadar fakir.
Burak etrafa sıkma. Kurşun bedava mı sanıyor?
Çılgınlarcası. Evet.
Beni hiç görmedi.
Her... Ah!
Ananı ya. Kaç canın var?
Good job. Bakayım. 67. Good.
Sokacağım.
Good job my friend.
Gençler yanlışlıkla video kapandı. En son Burak beni yenmişti. Şimdi 1-0'dan başladı. Biraz avantaj verdim çocuğa.
Yalan.
Geçen sefer de iki kişi başlattığım için yendi. Yoksa yani imkanı yok.
Nasıl ki?
Burak proların ötesinde oynayan bir oyuncu.
Ayıp. Her zaman.
Ya neredesin abi?
Ben de seni arıyorum. Ah! Aa, görmedim var. Kanka niye 31 can vurmuştum ben sana?
69 bu sefer.
Ay, 31 vurdum işte.
Değişik pozisyonlar deniyor. 31 çıkar 69.
Ben oyunu terk ediyorum.
Amına koyayım ya.
Good job my friend. Allah.
Şu an 71 canım var. Woohoo!
Yok amma. Ya yok amına.
Manyak kafa.
Yok amına ya.
Çıldırdım gençler.
Yalnız ilk defa beni böyle görüyorsunuz. Normal oynayışım bu.
Arda
Videolarda bot atıyor.
Arda Arda hack.
Kanalına bot atıyor. Bot oyunda. Bot players.
Aynen. Peçetesi bile bot.
Ya al işte ya. Bak tek başına olunca yarrağı yiyor. Bir de bir tane avans verdim.
Ya tek baş... Ne tek başınası ya? Sus.
Tamam Burak. Hadi bıçak kapışalım lan bu el.
Mouse bozuk. Tamam, mouse bozuk.
Gel meydana. Gel gel. Bıçak kapışacağız.
Come on. Tamam, come on man. Come on. Come on. Öldüm, öldüm, öldüm amına öldüm. Öldüm. Gel lan. Ha!
Abi!
<laughs> <laughs> Tamam.
Abi 90. Abi.
90 60 90.
Burak. Tamam seni yine de sikeceğim.
Gel lan hadi tabanca geri dönelim.
Nereden geldiğini iyi biliyorum.
Aa!
Anarız.
<laughs>
Şansa bak pezevenk ya.
Döndüm vurdum ki. Headshot.
Evet işte döndün vurdun. Kenny S hack hack.
Aynen.
Sabahları niye? Ah!
<laughs> Abi alamadım ya.
Bir tane bile vuramadı ya.
Vuramadım. Aynen ha.
P2000'e geçeceğim. Heh. Ama yine Glock geldi.
Ben de...
Ama sende Glock varmış zaten.
Evet.
Sokuk.
<laughs>
Ha neyse şu an P2000 var sende. Şimdi öldüreceğim seni. Burak ya salak. Benim base'ime niye gidiyorsun gerizekalı? Abi kasıyor.
Acaba neden? Aynen kastı lan.
Abi FPS drop yiyorum arada.
Ben de. Senin yüzünden ben de FPS drop yiyorum. Arda.
Gençler sessiz olun, Burak beni asla bulamaz. Hadi Burak, hadi bebeğim.
Göremedim seni kanka, neredesin? Göremiyorum.
Gençler Burak'ın üstüne atlayayım mı? Artık sıra sende Burak, beni öldür.
Sabahlara kadar çılgınlarcasına ateş ederdik. Aa!
<laughs> National Geographic.
<laughs>
Kaç canım var?
31.
Vaa. Neredesin oğlum?
Şaka 30. Şaka 30.
Abi.
Aa, aldım.
Abi. 93 ne ya?
GG.
Sokayım cicine ya.
<laughs>
4-4 bitti berabere.
Evet.
Kanka ben T'ye geçeceğim bu sefer.
Tamam.
Ben Glock'u daha çok seviyorum. Bana.
Yarrak az önce Glock'la oynayamıyordum.
Evet ama Glock'la son ellerde oynamaya başladım. New taktik. New tactic.
Burak.
Uf.
Yarrak. Şarjör ne iş?
<coughs> Ama değişmedi var ya. Ödüm koptu. Aa!
Wow, havada öldürdüm. Yalnız şarjörden ölüyordum ha. Oyun sattım, oyun sattım, oyun sattım.
Öldü.
Neyse tamam gençler. Bir avans verdim. Şimdi oynayacağım. GG yazıyor bir de. Go to play Minecraft. Noob. Ben de Minecraft çekiyorum ha. <laughs> Kanala bak.
<laughs>
Bu arada klavye sesi çok fazla geliyor olabilir. Çünkü hareket yapmamız lazım oluyor.
Bana hunharca geliyor. Öldüm. Abi.
What? What? Sıfır can.
Arda'yı göremedim acaba nerede? Ha! Öldüm abi. Ölmemiş.
Abi, abi, aa, 30 can, 30 can ne? 30 can ne?
Aa, alamadım.
Abi vurdum artık yeter öl.
Sen öl. Kaç kere vurdum. Ölmedi. Sıçtık. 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 Sıçtık.
Nasıl siktir, vurdum o kadar, kaç canın var?
Sıçtık. 12.
Abi üzerine atlayacağım o zaman artık.
Abi.
Ah be.
Mouse kaydı ya.
Wee, yalancı. Bak amele gibi yatmış, görüyorsunuz mu?
Şöyle mouse kaydı. Ne kadar masum yatıyorum. Diye.
Lay la lay la lay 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 la.
Diyene bak. Arkadan dolaşıyor diyene bak amık ya.
<laughs> Ama ben oradan geleceksin diye buraya geçtim, karşılaşalım diye.
Arkamdan.
Salak bildiğin arkanı dönmüşsün.
Arkanı kimseye dönmeyeceksin.
Hadi bu maçta bitsin de seni bitireyim videoyu.
Ok. Videoda şanslıydın.
Videoda şanslıydın ya, yürü. O kadar avans verdik, zor zor kazanıyorum.
Neyin avans verdin ya?
Sus ya, kaç saat oynadın CS'yi?
Benden önce aldın diye vur CS'yi.
Olabilir.
Oğlum seni var ya şu kulelerin üzerinden sandım ben. Şu bina mı diyeyim artık. Birinin üzerine zannettim.
Belki binalardasın.
Öl lan öl.
Ya headshot attım o kadar.
Abi. Ya ne kadar ballı bir adam ya.
Gençler görüyorsunuz nasıl hack açıyorum ya. Üf.
Ya ne kadar da hacker bir erkek.
Napkins Player oyunu kazandı. Ne oldu son? Son maç mı bu ne?
Bilmiyorum. Ne kadar da hacker bir erkek.
Aa!
Öl amına koyayım, öl öl. Ana.
Abi. Ama ben zafer aldım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir CSGO'nun sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ben Arda'ya hackten rapor edeceğim, bir dakika.
<laughs> Tamam.